Japon yazar Osamu Dazai, İnsanlığımı Yitirirken'in yazarı. 19 Haziran 1909 doğumlu. Çalkantılı hayatı, intihara meyilli olması ve intiharla vefat etmesi. Bağımlılıkları, aldatmaya meyilli ve kaçmaya meyilli tavrı, içe kapanık görünmesi ve aslında içinde çok fazla çelişki yaşaması. Dikkatimizi çeken buydu. Şimdi haritasına bakalım. Haritasında tabii doğum saatini bilmediğimiz için yükselen ve aydan emin olamıyoruz. Fakat ben ayının Neptün'le yakın bir derecede olduğunu düşünüyorum. Bağımlılıkları, içsel karışıklığı, duygusal bulanıklığı bunu çok net açıklıyor ve Uranüs'le sert açı alıyor. Burada gördüğünüz gibi. Ay Venüs Yengeç'te, Merkür'ü retro, Güneş'i retro İkizler'de, Mars'ı Balık'ta. Kişisel gezegenlerine bakalım önce. Kişisel gezegenlerinde özellikle Ay'ın Neptün, Uranüs ve Satürn'le yaptığı açı. Ay Neptün'de kafa bulanıktır. Yani ay duyguları temsil eder. Yengeç'te de daha melankolik, daha aileye yatkın, anneye, aileye düşkün ve birazcık böyle hep benim başıma mı gelir? İşte kurban psikolojisi, kendini değersiz görme durumlarını artırabilir. Burada tabii ki aldığı açılarda ayın Satürn'le açısında ve Uranüs'le açısında çok fazla yalnız hissetmiş olabilir, sevilmediğini ve yalnız bırakıldığını hissetmiş olabilir. İçe kapanıklığı bundan kaynaklı olabilir. Yengeçte içe kapanma durumu çok fazladır. Sürekli ben ne acılar çektim, ben daha kötüsünü yaşadım gibi bir tavıra bürünmüş olabilir. Ayın Neptün'le kavuşumu muhtemelen duygularında sürekli bir değişim, zaten yengeçteki kararsızlığı artıracaktır. Ve sürekli bir duygularından emin olamama, hissetme ama hislerinde bulanıklık, bir sis ve sürekli bahsettiği insanlığın anlayamadığı yönleri, yani kitabında da çok fazla bahsediyor.
İnsanların neden bu kadar bencil ve materyalist olduğunu anlamadığını ifade ediyor. Burada çok fazla duyguya yönelmek var. Zaten hem Venüs'ü hem Ay'ı hem Mars'ı su gezegeninde olduğu için içselleştirmesi, ufacık hareketlerden havadan nem kapması, her olayı kendine yormuş, her olayı çevreye yormuş, çok fazla empati kurmuş olabilir. Her hareketinde karşıdaki insanların, yani en acı çeken insanın bile acısını hissedebilir bu insan. Bunu hissetmek de bazen ağır gelir. Yazarlığı da bu hislerinden kaynaklı. Bir şekilde kitaba dökebilmiş. Çünkü Merkür Retro aslında bu insan ifade edebilir ikizlerde olduğu için ama retro olduğu için muhtemelen konuşarak kendini çok rahat ifade edemiyordu. O yüzden yazmaya yöneldi. Yazmak onu rahatlatıcı bir etken bu konuda. Aslında doğru bir mesleği seçmiş kendince. Kendini ifade edebildiği bir mesleği seçmiş. Merkür'ün retro olması zaten hem yazarlıkta onu rahatlatacağı gibi hem de kendini ifade açısından rahatlayabileceği bir alan. İkizlerde de yine kelimelerini daha iyi kullanabileceği için İkizlerdeki bir Merkür Retro farklı bir düşünce yapısına sahiplik de veriyor aynı zamanda. Yani bu insan herkesin baktığı açıdan daha farklı bakıyor. Herkesin düşündüğü noktadan düşünmüyor. O yüzden kendini yalnız hissettiği nokta birazcık da bu olabilir. Dışarıdan dışlanmış da olabilir farklı düşündüğü için. Yani sen neden böyle düşünüyorsun tarzında bir tavırlarla karşılaştıysa çocukluğunda, bu yalnız kalıp fikirlerini çok da beyan etmemesine neden olmuş olabilir. Yine ayın Uranüs'le karşıtlığı, Satürn'le yalnızlığı, yalnız bırakılmışlığı verdi ve sevilmeme hissi de var tabii ki burada. Uranüs'le karşıtlığında ise ani duygu dalgalanmaları, ani duygu değişiklikleri, krizli kadınlarla, duygularıyla, hisleriyle ilgili krizli durumlar, korkularıyla ilgili krizli durumlar, ani beklenmedik tepkiler, kendisi de olabilir bu tepkileri veren, yani ani duygusal tepkiler verebilir ve hayatında böyle insanlarla da, kadınlarla da karşılaşabilir. Çok hızlı aşık olup çok hızlı vazgeçebilir. Yani duyguları çok değişken olabilir. Yine yengeçte tamam, evet duygusaldır fakat değişkenlik de vardır burada.
Güneşi ikizlerde Betelgeuse yıldızıyla kavuşuyor ve Polaris'le. Burada aslında ona ün veriyor. Bu yıldızların ün kazanmakla da ilgisi var. Yine de Mars'ının Neptün'le ve Ay'la olan güzel açısı, yani her ne kadar bu buhranlardan çıkamasa da sürekli intihara kalkışması, bağımlılıkları, akıl hastanesinde yatmış olması maalesef ki onu zorlayan şeyler. Ama Mars'taki, balıktaki Mars yine de buraya destek atıyor. Her ne kadar zorlu açısı olsa da hareket etme şeklini, bu insanın atacağı adımları aslında iyileştiriyor bir yerde. Bu yüzden her krizin sonrasında bir kitap yazmış, birkaç kitap yazmış. Yani bu insan yaşadığı o yaptığı intiharlarda, girişimlerinde diyeyim daha doğrusu. İntihar girişimlerinde bulunuyor ama birçoğunda tabii ki başarısız oluyor ama hemen sonrasında bir kitap yazıyor. Yani bu konuyla ilgili ya da hissiyatıyla ilgili illa bir kitap çıkartıyor ve krizi fırsata dönüştürüyor aslında hareketiyle, hareket etme şekliyle. Korkularını yansıtabileceği, enerjisini bu konuda doğru kanalize edebileceği bir alan oluşturuyor kendisine. Ve bu insanın ay düğümü, kuzey ay düğümü ikizlerde. Zaten hayat amacı bilgi yaymak, bilgiyi anlatmak. Aslında hayat amacını kitap yazarak bir nevi tamamlıyor. Fakat burada çok fazla içselleştirme konusunu aşamıyor. Yani yaydan gelmek, işte çok fazla irdelemek, her şeyin en derinine inmek. Yayda biraz bu var. Filozofluk. Birazcık daha bildiklerini anlatmaya çalışmak, belki ifade etmek. Merkür'ün o retro kısmını yenebilmek, aşabilmek diyelim ya da. Güneşi Plüto'yla 2 dereceyle kavuşuyor.
Yani babasıyla, hayatındaki otorite veya eril figürlerle zorlanmış olabilir. Egosu zorlanmış olabilir. Plüto biraz dönüştürücü, yıkıcı etkiye sahip olduğu için kendi benliğiyle, karakteriyle ilgili büyük dönüşümlere, yıkımlara kendisi sebep olmuş olabilir. Yani illa birinin bir şey yapmasına gerek yok. Kendi içindeki dönüşümü gerçekleştiremediğin zaman burada bir yıkım meydana gelmiş olabilir. Ve yaşadığı bağımlılıklar, duygusal gelgitler, bilinçaltı korkuları yine buna dahil. Jüpiter de Başak'ta, yani Jüpiter'in de çok rahat ettiği bir yerde değil aslında Jüpiter. Sürekli bir şeyleri irdelemek, eleştirmek, kötü yanını görmek. Jüpiter Başak'ta birazcık da o vardır. Abarttığı nokta eleştirellik olabilir, abarttığı nokta işin detayını görmek olabilir. Çünkü çok ayrıntıcılardır. İşin detayını görürler, kimsenin görmediği taraflarını görebilirler. Ve bu da genel olarak huzursuz ve mutsuz bir yapı verebilir. Çünkü sen en ince detayı gördüğünde, diğerlerinin görmediği bir yerde gördüğünde mutsuz olan sen olacaksındır muhtemelen. Ve bu eleştirelliği çok fazla ifade edemiyorsa karşıdaki, içinde yaşamayı seçiyorsa bu bir süre sonra kişiye fazla gelecektir. Tabii ki yükselenini bilmediğimiz için ev yorumlaması yapamıyorum. Fakat bu insanın iki evliliği olmuş Osamu Dazai'nin. İki evliliğinde de metresleri olmuş. Kaçtığı insanlar, hatta desteklenmeyen ilişkiler kurmuş. Bir evliliği geishayla diyebiliyorum. İlişkiler konusunda da aslında sınır tanımamış diyebiliriz. Bu da Satürn Koç'un ben deme durumu, İkizlerin bağımsızlığı, Ayın Neptün'le kavuşumundaki Kafa bulanıklığı ve bağımlılık noktası. Yani bu insanın muhtemelen sadece bir tek bağımlılığı yoktu. Yani tek bağımlılığı ilaç bağımlılığı değildi. Belki cinsellik bağımlılığı vardı. Belki acı bağımlılığı vardı. Yani birazcık melankoliden beslenen, melankoliyle hayatının devam ettiğini düşünüyorum. Sonu yine intiharla olsa da yani 13 Haziran olarak geçiyor ölüm tarihleri. Fakat 19 Haziran'da bulunmuş cesetleri. Yani 38 veya 39. yaş gününde cesetleri bulunuyor sevgilisiyle. Ve bu da yine bir iz bırakmak aslında. Evet, bugünlük bu kadar. Teşekkürler.